Bugünkü asgari ücret açıklaması şaka gibi olmadı mı ya? Zaten krizin olduğu ortadaydı. Önce verecekleri rakamı piyasaya sızdırdılar. İlkte belirlenen asgari ücret 3900 liraydı bu arada. Finans dünyasıyla hafiften muhabbeti olan herkes bunu biliyordu. Öncesinde halk bir yoklandı. Baktılar olmuyor. Biz bunu çıkaralım dediler. Ama çıkarmaya kalktıklarında da bu sefer de işverenler baskı uygulamaya başlıyordu. O yüzden şahane bir fikir ortaya atıldı. Bir, işverenin ödeyeceği vergiyi azalttılar. Tamam. Bunda bir şey yok. Ama öteki yaptıklarının işte yenilir yutulur bir tarafı yok. Asgari ücreti açıklamadan önce faizi indirme kararı aldılar. Faiz inince ne oldu? Dolar kuru yükseldi. Ve yine dolar bazında baktığımızda işçiye 3900 lira asgari ücret vermiş oldular aslında. 4200 gibi gözüken 3900. Ve bunu da şöyle bir açıklamayla kutladılar. Türkiye'de gelmiş geçmiş en yüksek asgari ücret zam oranı diye. Haksızlar diyemem de ya bir önceki seneyle bu senenin alım gücünü bir kıyasla bakalım <laughs> asgari ücret bazında. Ya şov yapmayın artık şu kadar ya. Şov yaptıkça daha da batıyorlar bu arada. Yatırımcıya da güven vermiyorsun ki dürüst olmayınca sen. Sadece dış yatırımcı da değil bu arada. Türk'ün kendisi de artık o kadar güvenmiyor. Bugün kayıt dışı ekonomi haricinde Türk vatandaşı parasının %60'ını TL'de tutmuyor. Altın, gümüş, platin, dolar, euro buralara daha çok güveniyor ki haksız da sayılmaz. Son 100 senedir bakalım. Osmanlı dönemininkileri bilmiyorum ki onlarda da benzer durumlar vardı. Uzunca yıllar sabit kur diye bir şey yoktu bizde. Hiç oturtamadık bu düzeni. Biz hep enflasyonla yaşıyoruz. Hep bir dönem geliyor. 10 yıllık kur farklarına bakabilirsiniz. Hep bir düşüş, hep bir düşüş, hep bir düşüş. Gelişmemiş ekonomilerde bu gayet normaldir bu arada. Kurunu sabitlemek çok zordur. Ama sen üstüne bir de sıvazlıyorsun, daha da bozuluyor. Bazı ekonomistler Özgür Demirtaş'ın başını çektiği asgari ücrete zam yapılmasın, zam boyutunda enflasyon oluşur ve yine işçi mağduru kalır demiş. Bir yandan haklı, bir yandan değil. Şimdi diyelim ki düşük zam yaptın. Zaten piyasa pahalılaşıyor. Bizim ülkede de asgari ücretli sayısı astronomik sayılarda, yani bildiğin %50'ler konuşuluyor. Böyle bir yerde asgari ücrete zam yapmazsan piyasa tutuşur. Belki Avrupa'da bunu yedirebilirsin ama Türkiye'de gitmez. Ama diğer yandan öteki taraf da garip. Öteki taraf da çok fazla zam istiyor. 10.200 yapılsın diyeni gördüm. Evet, sen 10.200 yap, ya enflasyon fırlayacak ya işsizlik fırlayacak. Burada herhalde şöyle bir şey yapılabilir veya bunu tam olarak da uygulayabilir misiniz bilmiyorum. 2 aylık periyotlarda veya dönemlik 3 aylık dönemlerin enflasyon oranınca zam yapılması. Belki bu kurtarabilir. Ama şu şartlarda krizdeyiz zaten. Her türlü bir sıkıntı olacak. Geçen bir podcast'te de paylaştığım gibi küçüğüyle büyüğüyle, işvereniyle işçisiyle tasarruf dönemine girmemiz gerekiyor yoğun bir şekilde. Piyasadan ayrı bir şekilde. Belki bunu hayat düzeni haline getirebilirsin. Minimal bir yaşam. En azından bazı konularda minimal bir yaşam. Ama şu şartlarda bundan bir sene önceki yaşantımızı yaşamamız çok zor.
Geçen mesela sen dolarla kazanmıyor musun diyenler oluyordu işte. Evet, ben dolarla kazanıyorum. Bu halime kıyasla bile çok pahalı. Birçok ürün nasıl olsa enflasyon yükselecek, biz o zaman ileriki enflasyona göre zam yapalım diyorlar. Mesela Apple ürünlerinde yapıldığı gibi bizim de alım gücümüz düşüyor. Her ne kadar dolarla alsan da. Üzerine vergiler geliyor, bazı zorlamalar geliyor. Piyasada kara borsalar oluşuyor. Daha da pahalılaşıyor devamında. Her şey çılgın gibi artıyor. Yani bizi de etkiliyor. Ki dolarla kazanınca da bu arada milyonlar girmiyor cebine. <laughs> Sadece TL ile çalışan bir insana kıyasla daha az eriyorsun. O kadar. Ama seni de sarsıyor. Sonuçta Türkiye'de yaşıyoruz ikimiz de. İkimizi de aynı badem bıyıklı ekonomist yönetiyor. Bu Merkez Bankası Başkanı'nı da değiştirirler. Sonra bir bakmışsınız ekonomi bakanımız bir daha değişmiş. Yeni planlarla ortaya çıkmışlar. Sonra o sırada yabancı yatırımcılarla görüşmeler yapılacak. Bir bakmışsınız yine olmamış. Çünkü size güvenemiyorlar. Şu an işte bazı ülkelerle swap anlaşması yapmaya çalışıyoruz. Ama o da kurtarmayacak. Çünkü sen artık bir kere güvensizliği verdin. Daha önce birkaç kere denedin. Yabancılar geldi sana paranı yatırdılar ve her seferinde zararlı çıktılar. Bundan sonra sen gitmedikçe bir şeyler kolay kolay değişmez. Ama siz de o sürede mümkün mertebe tasarrufunuzu yapmaya çalışın arkadaşlar. Yani gerçekten çok sıkıntı. Markete gittim, dilim kaşarı 2,5 liraya gördüm. Dilim kaşar. Kısabiliyorsanız ne varsa kısın. Artık böyle kriz durumlarında etik metik düşünmeyin. Torrent takılın. Kaçak izleyin isterseniz. Kafede oturmak yerine dışarıda oturun. Alın elinize bir termos. Parka bahçeye çıkın insanlarla sosyalleşmek için. Birçok nokta var böyle tasarruf sağlayabileceğiniz. Bazıları etik dışı mı? Evet. Ama krizdeyiz, ne yaparsınız, elden de bir şey gelmiyor. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.